Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Uzaydayız galiba. Uzayda oynayacağız. Ve eşyalar alıp güçlenmeye çalışacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Evet. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. Hemen şöyle bir tane çalışma masası yapalım. Hemen alalım buradan. Aha. Okey. Çubuk yapalım. Çubuktan da bir tane kazma yaparız. Heh, şöyle. Şöyle hoppa. Güzel. Taşları daha toplayalım. Ve bir tane taş kazma da yapabiliyoruz artık. Şimdi bence bir tane balta yapalım. Şöyle bir tane balta yapalım. Okey. Bir tane de kürek mi yapmamız gerekiyordu? Taşım da yok ki. Tamam. Şimdi kazma zamanı. Bir tane de kazma yapalım. Hoppa. Tamam, artık kolaylaştı işimiz. Ha, bir tane de hatta hemen kürek de yapalım. İşimize yarasın. Evet arkadaşlar. Hemen ooo. Yine bir şey geldi galiba. Aha. Kaç tane balta verdi? Neyse kullanırız. Sorun yok. O neydi? Ne geldi? Oha. Oyundaki tüm yemekleri verdi bize. Bu da yavaş mı arkadaşlar? Kassak. Şimdi orayı biraz daha büyütebilir miyiz? Şöyle tık tık. Bu ne? Heh, bir şey yazmıyor burada. Şöyle. Şu adaya da gitmek istiyorum. O yüzden bir şeyleri toplayalım. Odunları toplayalım da yol yapalım oraya. Okey. Bayağı bir topladık. Bence yeterli odunumuz var. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Bence yeterli bu. Hemen şöyle gidelim. Tamam. Evet. 100 tane. Oha. Bir şey. Bu kadar. Başka bir şey satmıyor mu? Daha açık değil. O zaman biraz daha blok kazmamız lazım demek. O zaman birazcık daha blok kazalım ve geri geleceğim.
Aha. Elma geldi. Okey. Kazmaya devam. Aha. Bir şey daha açıldı. He. Ben şu anda büyütelim. Tik tik. Tik tik tik. Tik tik. Bam. Okey. Güzel. Hemen kazmaya devam edelim o zaman. Hani bir tane daha. Bir tane sandık yapalım bence. Acaba bundan yaratıklar çıkıyor mu onu merak ediyorum. Buna göre çünkü biraz daha güvenli yapacağım. Şöyle koyabiliriz ya. Atalım şöyle eşyalarımızı. O 3 tane altın elma. Bayağı iyi. Şu altın elmaları alayım. Şu baltaları alayım. Bunlar kazmaya devam. Aha. Demir geldi. O zaman önce bir demir kazma yapabiliriz. Tamam. Bir tane daha. Bayağı bir kazdık ya. Artık alabiliyoruz bundan. Okey. Oh. Ha, yerini değiştirebiliyoruz. Neyse burada kalsın ya. Hiçbir şey alamıyoruz ya. Aha. Ne geldi? Oha. Bir şey çok pahalı.
Biraz toplamamız gerekecek galiba. Bak altın da geldi. Selam köylü. Buna böyle bir yer mi yapsak? Sen ölme. Şöyle. Ondan. Çatıyı da yapalım hemen. Bam bam. Ve tam yetti. Çok güzel. Sen nereye gidiyorsun? Köylü. Tamam. Ben şimdi seni evin içine nasıl sokacağız? Şöyle yapalım. Nasıl sokacağız bunu evin içine? Önce bir tane kapı. Ha, kapıdan da geçebiliyor ki bunlar. Şey yapalım o zaman. Çit değil. Aa, yapamıyorum. Şöyle. Tık ve tık. Heh, bundan. Hatta bir tane daha yapabiliriz bence. Okey. Tik tik. Böyle buraya geçmek ister misin? Böyle direkt lan. O zaman bir tane iş verelim bu köylüye. İşini almaya git. Gider misin? Al bu işi. Bu ne? Lan. Gel şuraya. Heh. Lan. Aa. Neyse o gitti. Devam ediyoruz.
Aha. Bir tane daha. Lan beni öldürecek. Sen geçer misin? Gelin seni. Peki. Lütfen düşme. Lan! İki tane köylü öldü. Ah! Ah! Ay, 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 ay. Git. Git lan. Okey. O zaman neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunun devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.